Binbir Gece Masalları. Şehrazat. Bir zamanlar dillere destan hikayelerle okuduğumuz uzak bir krallıkta yaşayan akıllı bir kız çocuğu varmış. Kızın adı Şehrazat'mış. Şehrazat hem güzelliğiyle hem de akıllılığıyla sıra dışı bir kızmış. Fakat ülkenin kralı olan Şahriyar çok gaddar biriymiş. Kral evlendikten sonra karısını öldürüp her gecede yeni bir kadınla evlenip ertesi sabah da onu öldürtürmüş. Bu gaddar uygulama krallık kadınlarını ve cariyelerini çok korkutuyormuş. Günlerden bir gün Şehrazat'ın üvey babası kralın özel yardımcısı olarak görevlendirilmiş ve kızını kralın sarayına yardımcı olarak göndermiş. Üvey kızının ölme korkusu içerisinde olduğunu fark eden babası krala bir masal anlatmasını ve her gece bu masalı anlattıktan sonra masalı tamamlamadan kralın onu öldürmesini engelleyebileceğini tavsiye etmiş. Şehrazat kralın huzuruna çıkarılmış ve geceyi bu sarayda geçirmek için özel bir odaya konmuş. Gece olduğunda Şehrazat kralına gizli bir masal anlatmaya başlamış. Masal o kadar ilginç ve merak uyandırıcıymış ki kral sabahı iple çekmeye başlamış. Şehrazat'ı öldürmesinin aksine hikayenin devamını merak ettiği için tekrar dinlemek istemiş. Bu sebeple Şehrazat hayatta kalmış. Her gece Şehrazat kralına özel bir hikaye anlatıp kralını büyülemeye devam etmiş. Masalında ahlaklı dersler, korkular, aşk, sevgi ve bilgelikler varmış. Kral bir an önce gece olsun da Şehrazat yeni masallar anlatsın diye iple çekiyormuş. Zamanla Şehrazat'ın güzelliği ve zekiliğiyle onu etkilemeye devam etmiş. Bin bir gece süresince Şehrazat kralı hikayeleriyle büyülemeye devam etti ve onu kalbini yumuşatmayı başardı. Kral Şehrazat'ı öldürmek yerine ona aşık olup evlenmeye karar verdi. Sonunda Şehrazat'la evlenerek aşkları dilden dile yayıldı. Şehrazat'ın anlattığı bu bin bir gece masallarında kralın zalimliğine dur demeyi bildi ve ahlaki değerlerin önemini tekrar göstermiş oldu. Bu masal, kral da olsa nasıl davranılmasını bilirsek karşılığında istediğimizi elde edebileceğimizi göstermiş oldu.